Ve şimdi biraz soluklanalım, gündeme ara verelim. Bizim gündemimiz böyleydi evet ama bakalım sosyal medyada işler nasıl ilerliyor bugün? An itibariyle sosyal medya gündemi neyi konuşuyor, ne konuşuluyor? Hemen Göksun Ünlü'ye dönelim. Göksun, neler aktaracaksın bugün bize?
Bugün yine dünyadan haberlerimiz var, Türkiye'den haberlerimiz var, beyaz perdeden bir haberimiz var, bir de spordan bir haberimiz var. Onu da beraber görelim isterseniz.
Hemen seni izliyoruz merakla.
Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Amerika siyahi saldırgan İsmail Bresley'in polisleri öldürmesini, iki adet polisi öldürmesini konuşuyor. Amerika bu konuyla ayaklandı. İsmail Bresley bilindiği üzere önce kız arkadaşını, daha sonra iki polisi öldürerek intihar etmişti. Amerika bu konuyu konuşuyor. İsmail Bresley öldürülen polislerin ardından kendi de intihar etti tabii. Öldürülen polislerin saldırıya uğradığı yerde anma törenleri düzenleniyor. Konu sosyal medyanın gündemine de yansıdı haliyle. Öldürülen polisler bunlar. Konu sosyal medyanın da gündemine yansıdı ve konuyla ilgili 50 bin paylaşım yapıldı gün içerisinde. Amerika bu konuyla ayakta ve sosyal medyada bu konu konuşuluyor. Çözüm sürecinde çok seri görüşme trafikleri gerçekleşiyor. Yurt içinden bir habere dönelim hemen. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan bugün HDP heyetini kabul etti ve çözüm süreciyle ilgili görüşmeler yapıldı. Taraflardan çözüm sürecine olumlu adımlar atıldığına dair görüşler bildirildi. Konu aniden sosyal medyanın gündemine de yansıdı ve konuyla ilgili gün içerisinde 8.000 adet paylaşım yapıldı. Çözüm süreci de Türkiye'nin gündemindeydi sosyal medyada ve beyaz perdeden bir haberimiz var. Oscar ödüllü yönetmen Peter Jackson'ın son filmi Hobbit 5 Ordu'nun Savaşı ilk 5 günde rekor kırdı. 643.689 kişi tarafından izlenen film ilk 5 gün yabancı film açılış rekorunu kırdı. İlk 5 günde rekor kırdı. Gişedeki başarısı haliyle sosyal medyanın da gündemine yansıdı. Sosyal medyada filmin afişleri ve görselleriyle ilgili birçok ileti paylaşıldı ve sosyal medyanın gündemindeydi bugün. Konu sosyal medyanın gündemindeydi diyoruz. Nasıl gişeye yansıdı? Tabii sosyal medyanın gündeminde de yansıdı haliyle. Filmle ilgili gün içerisinde yaklaşık 60 bin adet paylaşım yapılmış. Sosyal medyanın gündeminde hala da kalacağı benziyor filmin. Süresi daha var filmin. Tribünler söyledi binlerce kere. Ver leftere, yaz deftere. Bitti kalem, doldu defter. Efsaneler ölmez Lefter. Bu sözler Fenerbahçe'nin ünlü futbolcusu, ünlü ayağı Lefter Küçükandonyadis için söylendi bugün. Bugün Lefter Küçükandonyadis'in doğum yıl dönümüydü ve sosyal medyanın da gündemindeydi. 2012 yılında hayatını kaybetmişti Lefter. Bugün sosyal medyanın gündemine tekrar düştü.
Birçok paylaşım yapıldı Lefter'le ilgili ve onu anan fotoğraflar paylaşıldı, onun sözleri paylaşıldı. Bu söz de onlardan bir tanesiydi. Fenerbahçe'nin ünlü tezahüratıydı. Trend Topic listesine girdi Lefter'in doğum yıl dönümü ve birçok ileti paylaşıldı. Bununla ilgili yaklaşık 30 bin paylaşım yapılmış gün içerisinde. Lefter de Trend Topic olarak sosyal medyanın gündemindeydi. Spor takipçileri tarafından çok paylaşıldı. Bizim sosyal medya gündeminden bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar aynı saatte burada olacağız biz. Söz şimdi haber hattında Aslı Noyan'da.
Teşekkür ederim tekrar Göksun Ünlü'ye. Lefter Küçükandonyadis'i biz de saygıyla anıyoruz. İletmiş olalım bunu da. Sosyal medyada bir tur attık, şöyle bir baktık gündemde ne var. Gene şimdi de bir yurt turu atalım ve Türkiye Ajansı diyelim.